Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün C S'de rekabetçi girdim.
Duyması imkansız ki amına koyayım burada.
Karşıma hile geldi. Bildiğiniz şu anda hileyle V S atıyoruz. on ikiye yedi de olsa eyvallah. Adam yirmi dokuz bile vurmuş. Tek tek bir de sıkıyor, vicdansız ya. Neyse dur bakayım, şimdi biz hilelere karşı oynuyoruz. Bir tane hile var. Hem bot, e, aimbot, bir de şey vardı, volek.
Babayı alırsın hadi.
Her tur repledim ben de. Bakayım ne olacak şimdi.
De iki kişi.
Ama iyi şey yapıyor yani. Nasıl ayarlamışsa botu. Bir smoke da atıyor, smoke içi vuruyor.
Oha amına koy.
Ah gördünüz. Abi şuna baksana, duvar arkası tarıyor. Adam bal gibi gidiyor. Duvar arkasına geçiyor, tarıyor yani. Tek yaptığı şey bu. Hile olmasa çok rahat alırdık biz bunları.
E benim amı yani ha.
Adam haklı abi. Bak H S patron ölmüş. Bakalım bizimkisi ne yapacak. Evet, hayırlı olsun.
Ya sarı! Neredesin amına kodum?
Da A F K.
At şunu ya.
At at. Atın abi.
Hayatsa.
Yanlışlıkla <laughs> F ikiye bastım, çaktırmayın.
Turuncu A W P atsana.
Ben turuncu mu? Para yok. Şimdi gidelim bu sefer bizi hileye gene. Bakalım ne olacak. Bombayı şöyle bırakak, ne olur ne olmaz. Tamam, bu normal. Ama şu neydi onun adı? Ee, hem bakayım. H S patron otuz vurmuş.
Bu da açmış hile.
Bak arkadaşlar. Bak görüyorsun, adam gene vurdu. Duvar arkası vurur şimdi. Anasının.
Oha amına koyayım.
Oha amına koyayım. O ne öyle?
Adam <laughs> duvar arkası kafaya vurdu iki üç kere.
Anasını almış.
Şunu alalım biz de.
Bir tane tutturursun da hepsini de tutturamazsın amına koyayım.
Bu desen ne lan? Dijital ag.
Nasıl eğimi köklediyse artık.
Son açmış son. Gene smoke attı. Gene smoke arkası vurmaya çalışıyor.
Sağ.
Bakın arkadaşlar, hileciye karşı oynuyoruz ya. Başlayacağım ben bu hileciye ya. Şu hileci öldürek de.
İkisi de City'de.
Tamam. Yok ya. Adam hilenin üstünü açmış.
Ya yok abi, imkanı yok ya.
Bir noskop da atar şimdi ha.
Üh.
Anasının nikahı mı?
Ben de adamını da seni de vurdum.
Öyle bir vuruş ya.
Al işte son tur. Beleş maç gitti ya.
Ban yedi ha hileci, ban yedi.
Aha gitti lan.
Çevirsek var ya burada. Çevirsek var ya efsane olurdu. <laughs>
Allah'ını bir çevirmeye çalışacak, bakayım ne yapacaklar.
Long'tan yardırın hadi.
Tamam. Da biz üç kişiyiz yani, zor. Hileci banlandı lan.
Alırız da sikeriz belasını hadi.
Hadi bakayım.
Gitme gitme, geri çık geri çık.
Birimizin ölmemesi lazım. Birimiz öldük mü zor olacak.
Hayda gir gir, iki üç tane long.
Ay çok kötü oynadım.
Oha amına.
Kaç vurmuşum lan? Hiç vurmamışım ki, ne kötü oynaması.
Geldi short.
Ya!
Çocuk kendini de banlattı.
Oh. Bu hilecilerin hepsini banlayın. Her tur banlayın.
Yanından sıyırdım Ermi. Onu da alsaydım var ya sikerdim belaları.